Her yıl üç yüzden fazla kişi elektrik çarpması nedeniyle ölmekte ve çok daha fazlası yaralanmaktadır.
İnşaat,
Onarım ve bakım sektörlerinde çalışanlar bu tür iş kazalarına karşı özellikle savunmasızdır.
evde elektrik
Çarpması da şok edici derecede hızlı ve kolay bir ölüm nedenidir.
birinin uygun şekilde
Topraklanmamış bir peyzaj lambasına veya bir mola sırasında otoyol aydınlatma direğine dokunma sonucu kazara, elektrik çarpması meydana gelmektedir. Elektrik çarpması şu anda tüm dünyada kazara ölümler arasında altıncı sırada yer almaktadır ancak çok az insan bunun ne kadar yaygın olduğunun farkındadır. Elektrik şokuna maruz kalan çoğu kişi tamamen iyileşse de, iyileşemeyen birkaç kişi genellikle acı bir sonla karşılaşır. Just Energy'ye göre, elektrik çarpması sonucu ölüm çok acı vericidir çünkü elektrik şiddetli kas spazmlarına ve yanıklara neden olabilir. Dahası, vücudun elektrik akımına müdahale ederek konuşmayı zorlaştırır ve hatta bazı insanlarda bilinç kaybına neden olur ki bu genellikle iyi bir şeydir çünkü uyurken acı hissetmezsiniz. Elektrik çarpmasına maruz kalmak. Elektrik şokları asla hoş değildir ancak bir sarsıntı yaşamak ile hayatınızı tehlikeye atmak arasında büyük bir fark vardır.
ve bende,
Elektrik çarpmasına karşı en yaygın acil tıbbi müdahalenin özellikle temas bölgesinde yanıklar olduğunu, ancak kemik kırıkları, omurilik yaralanmaları ve hatta kalp ölümü gibi diğer yaralanmaların da mümkün olduğunu bildirmektedir.
Bir elektrik
Çarpması kurbanı olan Samantha Richardson kolu ikinci derecede yanmış ve bir arkadaşıyla birlikte duvardaki canlı bir kablo hattına dokunduğunda neredeyse bilincini kaybetmiştir. Hastanede doktorlar, kalın botlarını giymemiş olsaydı muhtemelen elektrik çarpması nedeniyle hayatını kaybedeceğini fark etti.
Peki neden?
Bazı insanlar elektrik şoklarından kurtulurken diğerleri kurtulamıyor. Kaynak tarafından üretilen gerilime ek olarak, şok sırasında vücuttan geçen akım da bir rol oynar.
Bu da
Normal bir elektrik prizinden gelen altmış hertzlik bir akımın sizi öldürmesi için sadece bir şokun yeterli olduğu anlamına gelir. Doku ve organların içten yanması şiddetli bir elektrik şokunun olası sonuçları olsa da, ölümün kardiyak nedenleri daha yaygındır. Elektrik nasıl ölüme neden olur? Elektrik çarpması sonucu ölüme yol açan kalp ile ilgili üç farklı yol vardır. Ventriküler fibrilasyon en sık görülen türdür. Ventriküler fibrilasyonda kalpte bir aritmi meydana gelir, bu da kalbin düzensiz pompalamasına ve vücuda yeterli kan sağlayamamasına neden olur. Göğüste rahatsızlığa, nefes darlığına ve aşırı hızlı kalp atışına neden olduğu için her zaman acil müdahale gerektirir.
Bu,
Kalbin elektriksel aktivitesi harici bir elektrik akımı tarafından bozulduğunda meydana gelir. Kaliforniya San Francisco Üniversitesi'nin araştırmasına göre, derhal tedavi edilmezse kalp durmasına neden olabilir. Elektrik çarpması sonucu öldürülen mahkumlar, prosedürde kullanılan güçlü akımlar nedeniyle ölümcül ventriküler fibrilasyon yaşamaktadır.
Ölümcül bir elektrik şoku,
Beynin solunum kontrol sistemini de devre dışı bırakarak kalbin atmasını durdurabilir. Science Direct'te bulunan travma vaka raporlarındaki iki bin yirmi tarihli bir makaleye göre, çok daha az sıklıkta olsa da, serebellar hemoraji, beyinde kanama, de elektrik çarpmasından kaynaklanabilir. Bunun nedeni, ölümcül elektrik şoklarının çoğunun doğrudan göğse ve kalbe giden ekstremiteler, çoğunlukla eller ve kollar, ancak bazen bacaklarda yoluyla alınmasıdır. Kalp elektrik şoku nedeniyle durduktan sonra, hastaya acil müdahale edilirse kalbi yeniden çalıştırmak mümkün olabilir. Mayo Clinic'e hiç kimse kardiyopulmoner resüsitasyon uygulamaz ve otomatik harici defibrilatör kullanmazsa kalp durması kesinlikle ölümcüldür.
göre,